Yapalım. Önce ilk taramamız en geniş kapsam. Bununla ilgili düzeltmem gereken bir kısım vardı. Onu düzelttim. Daha sağlıklı çalışacağını düşünüyorum. altı yüz bir hissenin yüz kırk sekiz bin dört yüz yirmi verisi çekilmiş. Şimdi bunlarla ilgili analizlerimize bakacağız. Evet. Birinci sırada geçtiğimiz hafta değil ondan önceki hafta tarama listemizde de çıkan Kozmo birinci sırada bulunuyor. Ee, yine geçen haftanın birinci sırasında olup da kazandırmayan Durdo listeye girmiş. Ee, evet, hisseler güzel.